Üstünü kapatalım da ıslansın.
Bizim Dilan. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz can dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, Nurdan bacım bugün bendeydi. Şöyle bacıma güzelce bir içli köfte yapayım dedim. Şöyle bulgurunu ıslattım arkadaşlar, görüyorsunuz canlar, içini çekti. Bunu ıslatalı bayağı on on beş yirmi dakika oluyor. Dinlensin diye erkenden ıslattım ben. İnce bulgurluk arkadaşlar bu. Nurdan sen şu şeyleri yap da. Şöyle bir bardak da irmiğimiz var arkadaşlar. Şöyle dökelim bunu da içine.
Getir az. Bir daha derken dört bardak mı?
Şey çok ya.
Un da katacak da.
He. Hmm, ne diyeyim, çorbalık çok iyi. İki bardak dökelim o zaman.
Hı. Un nerede ya?
Onu şu Medine getirelim kızım.
Abi bir bardak da un getirsen yeter Medine. Dur kızım.
Şu değişik, şu değişik. Bak hele Nurdan, şu sarı, şu kahverengi tonlarında.
Bu has irmik.
Hey.
Öteki, öteki pimin irmiği.
Kaliteli mi?
<laughs> Yumurtalarını kır.
Haydi Medine. Şöyle salçasını da atayım.
İki kaşık salça var.
Hey. Selam ver bacım izleyicilerimize.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Bir bardak getir.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz içli köfte yapmaya geldim ben bugün. Kahvaltıyı yaptık. Ayşe çağırdı kahvaltıya yapalım diye.
Ben de bahçedeydim arkadaşlar. Bahçeden geldik. <clears throat> Nurdan sen şu içine şeye bak. Medine göster bir.
Et yana da koyacağım.
Şöyle kıymasını da karıştır yapıyor arkadaşlar Nurdan bacım. Getirme abı dökeceğim. Sanki bana burada iş göstereceğim. İyi. Get. Git. Hadi getir onu. Al Nurdan şunu al gel.
Dur kız şu malzemesini.
Küçüğe mi alıyorsun? O zaman şunu kapat.
Dur şunu.
O ocağın şişesi niye çok e, açılıyor ki?
Öbür tarafı da çok açılıyor.
Hey öyle o. Medine aman Nurdan onu bir hele.
Bunu şimdi yarım saat e, sürteceğiz arkadaşlar. İçli mantı yemek, aman içli mantı diyorsun. İçli köfte yemek bu kadar kolay mı? Nurdan bayağı da ıslatmıştık. İyi bak hele çok şey.
Ee, un köftesi yapalım.
He, dolaba atayım. Bugün yine bir sıcak, bir sıcak arkadaşlar nasıl? Bazı izleyicilerim bana diyor ki Ayşegül dışarıya niye çıkma diyor, sıcak geçer diyorlar. Geçen gerçekten arkadaşlar sıcak geçti bana. Durup dururken birden hastalayıverdim. Yani insanın başına ne geleceği hiç belli olmuyor. Ben bunu biraz şöyle sürtüyüm arkadaşlar da. Vereyim mi sana? İyi mi? <laughs>
Kızımı da korkuttu. Gel anne.
O da nasıl bakar? Bak şey konuşuyor.
Medine, Medine, Medine diyor.
<laughs>
<laughs> Hey kızım.
Arkadaşlar ben bunu yaklaşık on beş yirmi dakikadır yoğuruyorum canlar.
Bir saat olacak, ne yirmi dakikası.
Yok kız ne bir saati. Oldu zaten. Ne Nurdan oldu bu. Fazla yoğurmaya gerek yok. Hı. Hani un köftesi gibi oldu.
Dur kızım. Otur. <laughs> Ayşe nasıl kofta yapıyorsun kız?
Bu kadar kalan olmayacak Nurdan bak şu kadar. <laughs>
Ay. Akşam, akşam eniştem verecek senin nohutunu.
Şu iyi de. Niye?
Köfte yiyince.
Nasıl güzel oldu vallahi. <clears throat> La ilahe illallah. Bak kızın kendi kendine soyunuyor orada. <laughs>
Çocuğu da yaktınız vallahi.
Medine getir şu köftelerimizi göster.
Göstereyim köfteleri. Şu taraftakileri annem yaptı. <laughs> Şu taraftakileri teyze.
Şu şekli bozuklar Ayşe'nin arkadaşlar.
Yalan arkadaşlar şu yaptığım köfteye bakın be.
Tamam. Aynen ilk defa güzel bir köfte yaptım.
Abo.
Yani makine <laughs> makine gibisin aynı.
Değil mi?
Çok hızlısın.
Ben makine gibi kadınım vallahi. Bundan önceden çok yapardık iyi Nurdan.
Ee, sürekli bundan girdik biz. <laughs> Beş çay bundan.
Şekilleri falan güzel oluyor Nurdan. Hiç ne çatlama var ne bir şey var. Arkadaşlar biz şöyle köftelerimizi yapmaya başladık canlar. Getirmedin mi? Göster yakından. Görüyorsunuz arkadaşlar. Annen ne diyor, duyuyor musun? Senin bu kız çabuk dillenecek. Ne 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 diyor.
Ne kızım?
Yedi ay oldu mu Nurdan buna?
Dokuz aylık.
Dokuz ay mı?
Dur kız.
Biloş. Gıcı. Yürün kız. Melisa müziğin sesini kapat biraz.
Kızım dur düşeceğim. Kız otur.
Kaynanan da etti mi Nurdan'a var?
He, onunki benimkinden iyi.
Hı. Niye senin avarın ne oldu da?
Vallahi benim. Benimki kurudu biberler ne?
Niye kurudu ki? İçine yoksa gübre neyi mi koydun?
Yo, iyi de sulayım da kurudu sıcaklarda.
Abo, sıcaktan.
He. Olmadı, iyi olmadı.
Her sene de iyi olurdu. He.
Patlıcanım neydi öyle çok da büyümüyor işte.
Sula sula bolca sula. Siz çişmeyle suluyorsunuz ya belki az suladığından döllemiyor o.
Tamam. Her gün takayım ama iki güne bir. Bir gün takmazsam bir gün takıyorum kesin.
Onu sul, onu durmadan sulayacağım işte.
Dilan.
Ben bahçeyi iki güne bir sularım. Acayip sıcak arkadaşlar. Vallahi insanı yakıyor ateş.
Fasulye niye mi teyze? O da mı kötü?
Fasulyem iyi oldu bu sene. Kuruttum da.
Çok kuruttun mu?
Ee, üç dört poşet kuruttum.
Bizim fasulyede bir var, bir var maşallah nasıl. Giderken vereyim de götür.
Olur götüreyim.
Şey oradan kurut da.
Kız. Hı.
Yurt dışında bacımıza da sal. O kurusunu sever ya.
Benim kuru var zaten evde. Dur kız.
Ya da o kuruyu ona koy, bunu kendine kurut.
Sordum da istemiyorum dedi ya. Kızım.
Gerçi çoğumuş onda.
Hmm, annem giderken de götürdü ya.
Yok ya iyi, normal. <clears throat> Kaynanan neyine ne olup ne yapıyor ya?
Onlar bahçeyle uğraşıyor. Duvar çektiler ya, kenarlarını yapıyorlar.
Çekti mi duvarı?
Ustalar çekti de kenarını yapıyor onlar. Beton atıyorlar.
Her tarafıma.
He. Bir üst taraf kaldı da orayı da kendimiz yapacağız.
Hmm.
Şimdi kapının yerini yapıyorlar. Aşağı kapı yaptıracaklar.
Duvar yaptırdığımız iyi olmuş.
He, köpekler giriyordu hep bahçeye.
He. <clears throat> La ilahe illallah Muhammeden Resulallah. <clears throat> Ayhan sen pudingini yedin mi? Pudingi. O koyduğun pudingi yedin mi?
Hmm.
Tamam oğlum. <clears throat>
Market.
Dur oğlum da keseyim. Soğusun da arkadaşlar.
Soğumuş. Bakayım ben.
De anne.
Soğumuş mu?
Dur anneciğim de biraz soğusun. Şöyle Medine bir kek yaptı arkadaşlar, görüyorsunuz canlar. Bacım da gitti bu arada, çaya kalmadı. Ee, niye deseniz otobüs geldiydi, geç kalırım diye gitti. Eşi de telefon açtı. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İçli köftemi kızartacağım. Medine de yoruldu herhalde bu arada, uyuyor. İzleyicimin birisi ne yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Medine'yi çok çalıştırıyorum diye yazmış da. İnanın arkadaşlar ben çok çalıştırmıyorum Medine'yi. Yani herkesin içinden gelir derler ya. Ben gittim mi o yani boş boş durmayı sevmiyor. O da bir şeylerle ilgileneyim, o da bir şeyler yapayım diye şey diyor, çalıp çabalıyor. Yani içinde heves var. Ayhan Azat dur.
Anne keki kakaoyla beraber, beraber nasıl döndürdün?
Ne?
Hani keki döndürüyorsun ya şeyden çıkarınca fırından. Kakaoyu döküp mü döndürdün? Çıkardıktan sonra mı?
Kızım kalıptan çıkınca döndürdüm, öyle olur mu? Bunun kapağına ne olmuş ya?
Değil.
Az önce bir yorum aldım arkadaşlar. İnanın bir sinir oldum, bir sinir oldum. Ayhan Azat yapma. Benim bugün bahçeme girdiler. Ne var ne yok hep götürmüşler gitmişler. Yani e, ben burada dile getirmek istemiyorum da fazla dillendirmek istemiyorum ama e, yani hak hukuk denilen bir şey var biliyorsunuz. İnsanın bir de el emeği var, ne bileyim ya. Yine de helal olsun, ben istemem. Yok mu ne bilemiyorum artık. Bir yorum aldım. Neymiş arkadaşlar? Ee, ben devletin kapısının önünden hiç ayrılmıyormuşsun da durmadan devletten destek alıyormuşsun. Arkadaşlar inanın yemin ederim ben hiç ne devletten ne milletten yardım görüyorum. Bir Medine ile Melisa ile Ayhan Azat'a çocuk parası alıyordum. Onu da kestiler hatta.
Başlığımı görünce ne yazmışlar yoruma? Bizim de diyor, sen de senin üzerinde hakkımız var. Bizim de sana hakkımız haram olsun. Seni de gidip devlete şikayet edeceğim diye yazmış geri zekalı. Vallahi adını de, adı neydi? Bahar mıydı? Vallahi adını da unuttum arkadaşlar. Onun bende ne hakkı varsa şey diyorsa, haram diyorsa bana öyle yazmış. Seni de gidip şikayet etmek gerekiyor. Sen de kim bilir kimlerin hakkını yiyorsun diye yazmışlar. Ben Allah'a çok şükür kimsenin hakkını, hukukunu yemiyorum. Ben gidiyorum andımın terini yiyorum, çalışıyorum, çabalıyorum çocuklarım için. Gözümüzün önünde altı aydır o tarlaya gidip geliyorum. Mesela güneşte çocuğum hastaladı, ben hastaladım. İnsanlarda merhamet, e, duygu, düşünce denilen hiçbir şey kalmamış gerçekten de. Hayır, istese vermez miydim? Çoğunu da verirdim vallahi. Ben paylaşmayı seven birisiyim, ne bileyim ben. Yani kimsenin ne bir şeysi olmasa ben çıkarır veririm. İsteseydi yine verirdim inanın. Ha ama daha bir de girip de o mesela yazık daha yeni büyüyüp geliyorlar çiçekli çiçekli stilleri nasıl bastınız bastınız da ezdiniz, yazık değil mi? Onlar, ben mesela gidiyorum oraya, her birisi çıktı mı bir seviniyorum onlara. Şöyle çayımızı da koyayım arkadaşlar da kısık ateşte pişsin. Biz aynısını o kişilere yapsak ne yaparlar ki acaba?
Anne, Allah onlara iki ellerini vermiş. Onlar da kendileri eksin yesin.
Bazıları hazır yemeği sever kızım. Bazıları oturur evinde hazır gelsin der. <clears throat> Ama neyse boş ver. O da benim başımın gözümün sadakası olsun. Öbür tarafta yesin babam, kaynatam, ebem, dedem. Getir Melisa'm şöyle çek getir.
Gelin de beraber yiyelim abilerim, ablalarım.
Ne dağılma var, ne bir şey var arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi çok güzel oldu. Keşke yakın olsanız da bir yesek, içsek.
Kapattım.
Kapa.
Arkadaşlar ben şöyle kekimi kestim canlar. Çiçek pişirdiydim, bir de çiçek koydum. Çayımız da burada kaynıyor. O zaman afiyet olsun bize. Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Arkadaşlar şöyle ayıtlanacak fasulyem vardı canlar. Balkonuma da gölgenlik çöktü. Bir yandan çay mı içeyim, bir yandan fasulyemi ayıtlayayım. Bu fasulyeyi de dolaba atacağım, ayıtlayayım. Allah izin verirse. <clears throat> Kızlar çay içmede aşağı indiler. Medine uykudan uyandı. Arabayı temizliyorlar. Medine doğru durun kızım. Saat altı oldu, daha serinlik çökmedi arkadaşlar. Bir sıcak var nasıl? Çayım biraz çöksün. <clears throat> Bacıma biraz fasulye koydum arkadaşlar. Şunun kadar da ona koydum. Elma bir evde şey vardı, biber vardı. Onu koydum. Tarladan getiremedim. Evdeki biberi de ona koydum. Medine ben çeşmeyi kapatmışsın mı?
Yo açık.
Gerçekten kapanmış mı?
He.
Anne. Gıcır gıcır oldu. Şu ne, çay mı?
Ben de daha çeşme akıyor zannediyorum.
Merhaba abilerim, ablalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Medine'nin yanına yattıydım. Ben de uyumuş kalmıştım arkadaşlar. Daha yeni uyandı. Geç. Geç Ayhan Azat.
Işıl ışıl parlıyor.
Ayhan Azat'a kızacağım gari ben arkadaşlar. Ne yapmış biliyor musunuz? Eline makası almış. Kızların odasına girmiş. Perdeyi kesmiş.
Anne zaten siz kendi perde yapmışsın.
Şu yanına kaç bakayım ben. Artık o perdeyi çıkarttım arkadaşlar. Şu içerideki perdeyi çıkarıp e, kızların odasına takacağım. Kendi oturduğum odaya da yenikler perde kestireceğim.
Yapacak bir şey yok. Daha küçük de kesmemiş, kocaman kesmiş. Bu Ayhan bana durdukça zarar açıyor.
Ayhan sen niye kesiyorsun?
Hı.
Anne.
Hadi gelin de şu fasulyeyi de ayıtlayalım haydi.
Anne. Hani eski evlere kilit takılır ya.
Hı.
Bizim odaya da şey takalım kilit de giremez oraya.
Kim?
Ayhan.
Ayhan mı?
Işıl ışıl parlıyor.
Melisa! Melisa!
Ne?
Sen de şu mısırı şiit de düdüklüye koyalım da bir haşlansın akşama.
Tamam anne geliyorum.
Gel, soyuver o mısırı.
Geliyorum bekle.
Medine gelin kızım şunu ayıtlayalım gel. Ayhan Azat elini yıkan, aman yıkan demişsin. Yakan.
Takma.
Yakarsan sen görün o zaman.
Işıl ışıl parlıyor.
Bak hani nasıl şöyle dileceğim.
Neyi?
Fasulye.
Hey onu da öyle atalım Medine, dilelim de.
Esas mı?
Tamam anne.
İkindi ezanımız okunuyor arkadaşlar.
Bak hele nasıl edilmesi.
Aziz Allah.
He öyle de iyi olur.
Atıyorum. Böyle yapayım mı ben de?
Bu sefer kavurup da atacağım.
Bunu.
Anne.
Hmm.
Önce oraya yapalım sonra dilelim bunun yarısını.
Neyi?
Bunu.
Acayip sıcak ya. Melisa şu, şu mısırları getir hele yürü.
Hı hı. Tamamdır.
Böyle dileceğim, kavuracağım, atacağım. Bunu da böyle atalım o zaman.
Neyi?
Bunu.
Hortumu niye toplamadınız?
Ondan sonra toplayacağım inşallah.
Medine Melisa mısırları hep mi pişirip yediniz tüpte?
Yo.
Kaç tane mısır?
Canı sıkıldıkça mısır
Bir poşet mısır getirdiydim ben, hep bitirmişsiniz.
Ayhan'la şey atlama.
Kim ben daha bir tane yemedim.
Hay hay abla. Kuru işte.
Aziz Allah, şefaat sende ya Resulallah.
Oğlum ikide bir ıı, sıkıldıkça mısır istiyor.
Nereye gidiyorsun Ayhan?
Şunu yap. Anne hani saksıya şey diktiydin ya.
Ha, bak hele ne yapıyor şeylerin, fasulyenin çekirdeğini çıkarıp da oraya götürüp de koyuyor. E ben dedi ya evvel ku çekirdeğini koyun oraya diye. Lan sen de nasıl akıl? Tabaşıya getirseydin, leğen getirseydin içine şey derdin, dilerdin.
Yiyen olmaz.
Olur kız, niye olmasın? <clears throat> Arkadaşlar bazı izleyicilerim canlar sadece yoruma destek olarak yazıyor.
Anne. Anne. Anne.
Yani
O yine kapanır.
tamam. O destek kelimesi e, yorumdan sayılmıyormuş. Spam olarak sayılıyormuş o. Sadece üç dört kelime yazarsanız çok çok sevinirim.
Oluyor mu abla?
Bol bol yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. dokuz bine az kaldı biliyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Hepinizden Allah razı olsun. Beni dokuz bin aboneye ulaştırdınız.
Anne, benim en son baktığımda yedi bin idi.
Kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerim, siz de kanalıma abone olursanız çok sevinirim canlar. Kanalıma abone olun, daha büyük bir aile olalım. Her zaman desteklerinize ihtiyacım var biliyorsunuz. Sizler olmasanız bizler olmazdık.
Ne gülüyorsun Ayhan?
Zaten videoyu izliyorsunuz arkadaşlar.
Gelmiyor mu?
Ee, bir tane yorum yazıp çıkmayalım. En az üç dört tane yorum yazalım ki kanalımız bir adım daha öne çıksın. Ne oldu?
<laughs> Ne gülüyor anne bu?
Ayhan gülme krizine tuttu. Ne oldu paşam?
Anne atarken bir kere bana da öyle olduydu da babam bana kızdıydı ya.
<laughs>
Bir kere de balkonda bana da oldu. Anne. Ne?
Tamam. Bu arada bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizlerden bol bol desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun.
Ben kapatayım.
Rabbim o güzel gönlünüzde ne varsa hepsini size onu versin inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sen bay bay haydi.
Allah'a emanet olun.